Tebrikler arkadaşlar. 1-0 mağlup duruma düşmenize rağmen maçı çevirmeyi bildiniz. Farklı galip geldiniz. Sercan, senle başlayalım. Neler söylemek istersin?
Öncelikle defans bloğumuzu uzun zamandır üçlü oynamıyorduk. Yani 3 sabit oyuncu oynamıyorduk. Bugün rakibin gücünü bildiğimiz için üçlü savunma anlayışıyla sahaya dizilimde bulunduk. Yalnız bu bizim anlamında bir dezavantaj oluşturdu ve savunmadan çıkarken toplar kaybettik. Neticesinde golü kalemize gördük. Bu sıkıntıyı görüp düzelttiğimizde zaten oyun açıldı. Geri kalan oyunun tamamında üstünlüğümüzü sağladık. Rakipteki arkadaşlarımız hepimiz zaten kardeşiz. Bahçeşehir kardeş takımız. Hepsi sevdiğimiz arkadaşlarımız. Ayaklarına sağlık diyoruz. Bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsine ayağına sağlık. Bahçeşehir'de diğer maçlarda başarılar.
Murat, müthiş kurtarışların vardı. Adeta kalene duvar ördün. Neler söylemek istersin?
Doğrudur abi. Bir tane gol yedim ama o da biraz yağmurdan oldu sanırım. Yağmur bugün beni çok zorladı. Eldivenlerim inanılmaz kayıyordu. Yani topu tutamıyordum. Onun dışında yine de elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Yani bir gol gördük. Yine de iyi maçtı. Rakibe de tebrik ediyorum.
Bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim.
Eyvallah.